Arkadaşlar gene çekiyor. Niye gene çekiyorsun Ömer Mete diye soracaksınız. Ben bu oyunu sevdim. <laughs> Oh, düşmedik. Düştüm. Uçuktayım. Uçukta. Of. Düştüm lan bir. Lan buradan gelirler. Benim acilen şuraya gitmem lazım. Felaket yükselen lav. Benim acilen şuraya çıkmam lazım. Hadi. Yok. Şuraya. Aa. Lan neredeydi o? Heh, orada. Uf, ne olmuş lan buraya? Felaket yükselen lav. Hayır gene şu Alex Mer seksen hayata kalmış. Tüküreyim lan. Tüküreyim şuraya, tüküreyim. Puh. Bu uçuyorum. Uç. Ben buranın kaptanı Ömer Mete Aydar. Kim o sesi çıkartıyor bu arada? Lan bir tek ben o sesi çıkartabilirim. Çünkü ben buranın başkanıyım. Aa, düştüm. Yine düştüm. Uhu, uhu. Nerede o? Ha, burada. Kim geliyor? Felaket yükselen Allah gene. İnşallah bu sefer Alex Mer seksen ölür. Amin. Ay yanar. Of. Bütün itemler gitti. Lan kızcağız. Orada durma lan. Ana kık kızcağız gitti. Ay gene Alex Mer seksen gitti. <laughs> Bu ne lan? Lan! Allah'tan. <laughs> Gene gideceğiz. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı.
Fıtı fıtı fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı. Fıtı. Fıtı aşkına. Hu hu. Hu hu. Hadi bakalım şimdi alıp geleyim. Parla bakalım. Kim geliyor? Katiller gelmeden önce. Hebele hebele çok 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 embele embele. Ne dur, dur bir şey yazacağım. Hmm. Ver. Mete Kalhavan. Eee. Ömer Mete. Kalhavan. O ne lan? Lan içeri girmem lazım benim. Çok felaket. İçeri girdim. <laughs> Hadi benim içeri girmem lazım. Girdim, girdim buradan bana hiçbir şey giremez. Şuraya da şey. Lan oraya değil lan şuraya. Hı. Oh. Şurada da bir de oturmayı yere oturacak. Oh. Bu birazcık kulağınızı rahatsız ettiyse birazcık sesi kısabilirim. Geliyor. Ses geliyor. Aha şimdi alıp. Lan ben mi yaptım ya? Kız bu benim. Yer çekimi bu benim. Bakalım inşallah buna birileri ölmüştür. Lan herkes hayatta kalmış. Mehmet'i nerede? Mehmet. Of, on bin olmuş lan bu. on bin. yedi bin. yedi bin mi? Of, en azı benim. Aa yok. Evet en azı benim. Ne? yüz iki. Puh. Puh. Geliyorum. Kim geliyor? Lakımı kalıyor. Lakımı kım. Kim geliyor abicim? Oha çocuk ne yapmış lan? İki devirde. Ha, ben öyle bir şey yapamıyorum. Siz nasıl yapabiliyorsunuz? Ben sadece böyle ev, evler falan çalıyorum. <laughs> Uzaylı burada koş. Uzaylı sizin evi yıkar.
Evet vallahi uzaylı sizin evi yıkar. Ay yıkar diyorum. Uz uzaylılar vallahi sizi öldürür. Bak çocuğu öldürdü. Lan çocuk gitti lan. <laughs> Bir tek ben burada hayatta kalabilirim. Yok. Bu ne lan? Uf, yapmışlar. İşte o yüzden o orada hayatta kalıyor. Boy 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 boy. Neyse işte, işte o yüzden Malex Max seksen orada kalıyor. Be benimki? He? Benimki? Ha, benimki de. Lan! Lan. Lan gittim. Gittim lan. Lan imdat lan. İmdat! Heh, şuradan gidiyorduk. Bilmiyorum abi. Bir oyunda her şey yolunda. Yeni manyak. Her ne ne. Şakir'i sıkı dur Adem'im. Ben bu oyuna katılmam. Bence ben buradan şunları izleyeyim. Oh ne rahat ne rahat. Ne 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 yanına yan ca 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 ca. Satıldı satıldı satıldı. Bakalım kimler geliyor. Dur şuraya zıplamam lazım. O zıpladım. Lan siren kafa geliyor. Uf. Lan. Lan benim acilen kaçmam lazım. Neredeydi o? Ha, orada. Hadi hadi gir. Oh oh siren kafalar. Buraya giremezsiniz. Lan girerler. Hı, neyse. Ben burada durayım. Lan hem zaten bir şey de oha tipe bak. Tipe bak lan. Ko- korkan kardeşlerimiz videodan çıkabilir. Onu şimdiden söyleyeyim. Oha. Oha siren kafa gökte yürüyor. Havalar nasıl siren kafa? Ana tırmanmaya çalışıyorlar. Selamun aleyküm kardeş. Selamun aleyküm kardeşler. Yukarıdayım bakın.
Ay Alexa Max seksene de. Gene siren hit çıksın. Gene siren kafa. Siren kafa. Siren kafa. Çıksın, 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 çıksın. Çıksın, ben onları ne yapacağım? Şöyle vuracağım. Bir de böyle vuracağım. Bir de şöyle vuracağım. Bir de böyle vuracağım. Aa! Bir de böyle vuracağım. Bir de böyle vuracağım. Bir de böyle vuracağım. Oy, dombala. Kimler geliyor? Kimler geliyor? Hadi bakalım. Çok hızlı ya. Çok hızlı arkadaşlar orada. Bakın. Bak şimdi. Bakın. Orada hızlanıyor biraz. Neyse. Gelsinler, gelsinler. Troll Fire Hair Run. He, biliyorum onu. Bunlar da kolay ölüyor. Çocuk kaç lan, kaç lan sen de. Ben onları bi- bilirim ama kılıcım olsa onları çok rahat öldüreceğim. Şunu alsam. Hadi lan. Ay dur, şunu almayacağım lan. Ha, bunu alacağım hadi. Lazer tabak. Oğlum şunu alayım lan. Lan hiçbir şeyi de öldüremeyecek miyim ben? İyi, ben de. Şimdi işiniz bitti, geliyorum. Merhaba. Hoppala. Gelin lan. Hoppala. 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 Gelin lan. Hoppala. Gelin. Lan ana gitmişler. Neyse ben de neyse ben de yerime döneyim. Belki daha korkunç bir şey çıkar. Lan. Duy, tut tut. Oh. La. Son anda. on bir dakika olmuş. Vay anasını vay. Güle güle.